Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden diyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlıyorum. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, tesbih ve zikir ettiği gibi, hareket ettiği gibi cansızlar da Allah'ı zikreder mi ve Allah'a secde eder mi? Bu konuyu işleyeceğiz inşallah. Muhterem müminler, lisede okuyan herkes bilir ki dünyanın döndüğünü, bir Galile'den 1100 yıl önce şu ayetin açıkça sadece dünya değil, <clears throat> güneşin, ayın, gezegenlerin kendi etrafına döndüğü gibi güneşin etrafına döndüğünü bilmez. Halbuki bize açıkça bildiriliyor. Kur'an peki nasıl oluyor da bu kadar açık ayet olmasına rağmen Müslümanlar bunu anlayamıyor? Bazı anlıyor da kimse cesaret edip açıklayamıyor. Neden? Çünkü Kur'an'ı açıklamak büyük günah. Ayetlere yorum getirmek günah. Kim yorum yapabilir ki? Sadece Muaviye ve Yezid yorum yapabilir. İmam-ı Azam böyle bir hata yaptı. İmam-ı Azam Ebu Hanife, mezhep imamımız. Yani ayetlere yorum getirmeye kalktı. Hapse atıldı ve hapiste öldü. Onun gibi nice alimler ya hapiste öldüler ya öldürüldüler. <clears throat> Ve zaten yazdıkları kitaplar imha edildi, yakıldı. Ve Muaviye'nin, Yezid'in keyfine göre zorla kitap yazdırıldı. Bize ulaşan kitaplar işte o kitaplardır. Yani zorla yazdırılan ve Muaviye ve Yezid'in ve onların adamlarının istediği şekilde yazılan kitaplardır. Her şeyin döndüğünü, tüm varlıkların döndüğünü ispat eden ayet-i kerimeyi şimdi açıklıyorum. Neml suresi 88. ayet. <clears throat> Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede buyuruyor ki, sen dağları görürsün de onları yerinde durur sanırsın. Oysa onlar bulutların yürümesi gibi yürümektedirler. Bu her şeyi sapasağlam yapan Allah'ın sanatıdır. Güneş, ay ve gezegenler kendi yörüngeleri etrafında dönerler. İşte başka bir ayet-i kerime. Güneşi ve ayı bütün gezegenleri yaratandır. Her biri bir yörüngede yüzmektedirler. Muhterem müminler. Bu ayetler o kadar açık ki 1000 yıl bu ayetleri Müslüman aleminin çözememesi, anlayamaması mümkün değildir. Sizce bunun da bir bittiğini yok mudur? Yunus Suresi 61. ayet-i kerimeye bakalım. Yapın, yaptıklarınıza daldığınız anda mutlaka biz sizi görürüz. Yerde ve gökte hiçbir zerre Rabbinden gizli değildir. Bundan daha küçüğü veya daha büyüğü şüphesiz apaçık bu kitaptadır. Muhterem müminler. <clears throat> Canlı, cansız her şey konuşur, yani zikreder, Allah zikreder, hareket eder ve Allah'ı zikreder. 1400 yıl önce inzal olan Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah, canlı ve cansız her şeyin ama her şeyin Allah'ı zikrettiğini ve Allah'a secde ettiğini bize bildiriyor. Maalesef bizler bu ayetlerin içeriğini bilmediğimiz, teknikte ve bilimde geliştiremediğimiz, önümüzün kapatıldığı için İslami ilimlerin dışındaki ilimlerle uğraşmak boş, faydasız, fuzuli ve bize göre canlılar konuşabildiği ve hareket edebildiği için Allah'ı zikrederler. Ama cansızların zikretmesi ve ibadet etmesi imkansızdır. Ne zaman ki Batılılar atomu keşfetmişlerdir ki bunun da tüyosunu, ilhamını, işaretini Kur'an'dan almışlardır. Yani Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ın şu ayet kelimesinden almışlardır. Yunus Suresi 61. ayet. Ne iş yaparsan yap ve sizler ona dair Kur'an'dan ne okursanız okuyun, ne yaparsanız yapın, yaptıklarınıza daldığınız anda mutlaka biz sizi görürüz. Yerde ve gökte hiçbir zerre Rabbinden gizli değildir. Bundan daha küçüğü veya daha büyüğü şüphesiz apaçık bu kitaptadır. Ayetten alarak maddenin en küçük parçasının atom olduğunu, atomun ortasında çekirdek ve çekirdeğin etrafında büyük bir hızla ve büyük bir güçle dönen ve dönerken sürtünmeden dolayı ses çıkaran elektronlar olduğunu ispat için iç atomlardan oluştuğuna göre ve bu maddelerin en küçük parçası atom olduğuna göre, demek ki bu atomlar hareket ettiğine göre bu masa, sandalye ve cansızların da hareket ettiği anlaşılmaktadır. Bununla da yetinmeyip o büyük gücü yani atomu parçalayarak atom bombasını icat etmişlerdir. Böylece anlaşılmıştır ki canlı cansız bütün maddeler Allah'ı zikretmek Ve dönmesi, atomun çekirdeği etrafında dolaşan elektronların çıkardığı seslerin Allah'ı zikretmek ve dönmesinin de Allah'a ibadet olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Bu demek oluyor ki aklımıza gelen her şey kalem, defter, masa, sandalye, kağıt, dağ, taş, bütün canlı cansız varlıklar, yerin altındaki canlı cansız varlıklar, melekler, bitkiler, ağaçlar, gök gürültüsü, her şey ama her şey Allah'ı zikreder ve secde eder. Atom çekirdeğinin etrafında dönen elektronlar sürekli saat yelkovanı istikamette dönerler. Asla ters dönme olmaz. Büyük bir nizam ve intizam vardır. Sadece atomun içindeki elektronlar değil, dünya, gezegenler, güneş, yıldızlar ve büyük küçük kainatta bulunan her şey Allah'ı zikreder ve Allah'a secde eder. Hacıların Kabe'nin etrafında tavaf yapması işte bu dönüşü sembol olarak göstermektedir. İşte bugün bize gayet mantıklı gelen bu olayı eskilerin kabullenmesi mümkün değildi. Atomu tanımadıkları ve bilmedikleri için bu ayetlere müteşabih manasına anlaşılamayan ayetler diyerek işin içine çıkmışlardır. Bu da bize Kur'an-ı Kerim'in bir mucize olduğunu gösteriyor. Çünkü 1000 yıl önce müteşabih olarak bilinen ayetler 1000 yıl sonra muhkem yani manası anlaşılır ayetler haline gelebiliyor. Bugün bizim için müteşabih olan ayetler 1000 yıl sonra muhkem manası anlaşılır ayetler haline gelecektir. Her şeyin Allah'ı zikrettiğine ve secde ettiğine dair ayetlerin birkaçı Cenab-ı Hak Ra'd suresi 15. ayet-i kerimede buyuruyor ki, göklerde ve yerde bulunan canlı ve cansız her şey ve onların gölgeleri sabah akşam ister istemez sadece Allah'a secde ederler. Bu ayetten açıkça anlaşılacağı gibi bütün canlı ve cansızlar, hatta onların gölgeleri, evet gölgeleri bile Allah'a secde ederler. Hem de zorunlu olarak, mecburen, sürekli istem dışı Allah'a secde ederler. Maddenin en küçük parçasının içindeki atom çekirdeğinin etrafında sürekli dönen yani secde eden elektronlar ve dünya, gezegenler, ay, güneş sürekli dönerek Allah'a secde ediyorlar. Muhterem müminler, sadece canlı cansız değil, ruhani varlıklar da hareket eder ve Allah'a secde ederler. Bakın bu konuda Cenab-ı Hak Nahl suresi 49 ve 50. ayet-i kerimeleri nasıl buyuruyor? Göklerde bulunan yerdeki canlılar ve bütün melekler büyüklük taslamadan Allah'a secde ederler. Bu ayetten de anlıyoruz ki sadece canlılar değil, sadece cansızlar değil, bütün ruhani varlıklar da Allah'a secde eder. Melekler ve benzeri. Başka bir ayet-i Ama her şey Allah'ı tesbih eder, zikreder. Onu övgüyle tesbih ve zikretmeyen hiçbir şey yoktur. Ne var ki siz onların tesbihini anlayamazsınız. Bu ayette de açıkça görüldüğü gibi kainatın 7 kat ve 7 kat gök ve 7 kat yer tabakası oluştuğunu ve bu tabakalarda bulunan her şeyin ama her şeyin Allah'ı zikrettiğini bize bildiriyor. Haşr suresi 1. ayet-i kerimede ise göklerde ve yerde olanların hepsi Allah'ı tesbih etmektedir. O üstündür, hikmet sahibidir. Gök gürültüsü Allah'a hamd ve tesbihtir. Melekler de gök gürültüsü Allah'a hamd ile tesbih eder. Melekler de onun heybetinden dolayı tesbih ederler. Onlar, kafirler, Allah katında mücadele edip dururken o yıldırımlar gönderip onlarla dilediğini çarpar. Şu birkaç yüzyıl önce bize yazdığın kalem, kağıt, taş, toprak, her şey Allah zikrediyor dese herhalde deli damgası vurulurduk, değil mi? O halde kıt aklımızla manası anlayamadığımız ayetleri anlaşılamaz, yeterli olmadığını ama ileride elbette bu ayetin ne demek istendiğinin anlaşılabileceğini söylememiz gerekir. Ama maalesef bu yapılmıyor. Cahilliklerin gizlenmesi amacıyla Allah'a iftira atılıyor. Bu ayetler sadece Allah'ın bilebileceği ayetler denilerek yazık, çok yazık ediliyor. Emin olun, İslam düşmanları içimizdeki düşmanlardan, cahillerden, menfaatçilerden, münafıklardan daha fazla İslam'a zarar vermemişlerdir. Nasıl bir oyun oynadıklarını İslam'da müteşabih konusunda ayrıntısıyla yazdık ve anlattık inşallah. Muhterem müminler. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in mucizelerini anlatmaya devam edeceğim inşallah. Bugünlük bununla yetiniyorum. Selam ve dua ile. Amin. Kâfi ehli iman ve ehli İslam ervahı için. Burada bulunan cemaatin geçmişlerin ruhları için. Bilhassa bu sohbeti dinleyen kardeşlerimizin geçmişlerin ruhları için.